Merhabalar arkadaşlar. Bugün Poki'de oyun oynayacağız. Poki'de çok sayıda ücretsiz oyun var. Görüyorsunuz burada. Şimdi bu oyunların hepsini denemeyeceğiz. Birkaçını deneyeceğiz. Bakalım burada ne varmış. Bakalım yetenek oyunlarında. Bir dakika. Rastgele atıyorum, şunu oynayalım. Hadi başlayalım. Bir dakika ben bu arkadaşlar bir dakika ben bu oyunu biliyorum. Hadi başlayalım. Birinci level'dayız. Oh. Bir dakika, bunu tekrar yapalım. Bitiremedik. Bir dakika. Tamam. Şimdi atlayalım. Tamam, güzel. Oh. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Ay. Gözüme sapladım. Ayaklarıma bakın. Oha. Sonra bitirdik. Level 2'deyiz. Hadi başlayalım. Ne olacak dokunursam? Sakın patlamasın. Hayır. Devam edelim. Hayır hayır hayır. Patlayacak, patlayacak. Testere nereden çıktı lan? Şimdi. Hayır hayır hayır. Ha, tamam. Oy oy. Hadi hadi hadi. Oh, sonunda. Tamam. Ay ay. Aa. Bir dakika. Geçelim şurasını. Ay oy ay. Ayaklarıma ne oldu?
Level 3'teyiz. 5 dakika oynayacağız bu arada. Sonra başka bir oyuna başlayacağız. Bir dakika, bir dakika. Binemiyorum. Hadi hadi. Burada mı? Bir dakika, gördüm. Ay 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 ay. Ay. Buradan atlayacağız herhalde. Evet. Hayır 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 hayır. Hayır. Ha, tamam. Tamam, devam edelim. Ay. Götüm gitti. Ay, uçtum uçtum. Bir dakika. Tamam, kaçtık. Sorun yok. Şu testere geçelim. Ha, burada bu sakın kaçmasın burada. Bir dakika. Heh, tamam. Hayır. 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 Nasıl oldu böyle bir şey? Devam edelim biz. Neyse. Uçacağım var ya. Tamam. Kaçalım şuradan bir. Ha, tamam. Sorun yok. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Tamam. Hadi gidelim. Ne oluyor? Gözünü seveyim. Ha, tamam. Hayır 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 hayır. Ya burası. Şu ana kadar en zor yer burası. Neyse, 5 dakika olmuş. Bu oyunun part 2'si gelsin istiyorsanız yorumlara short life yazın. Ve bu arada abone olup like atın. Bir dakika, şunu geçeyim. Başka oyuna geçeriz. Nereye gittim? Ha, tamam. Tamam.
Biniyoruz, biniyoruz. Başka oyuna geçelim. Bir Skibidi tuvalet oyunu bulacağız mı bakalım. Aa, şunu oynayalım arkadaşlar. Başlayalım. Ha, ben level 6'da kalmıştım. Arkadaşlar, bunu oynamıştım. Şöyle vuruyorum. Ha, bu arada 6. bölümdeyiz. Hadi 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 hadi. Vurduk. Bir dakika. Tamam. Vuralım. Vuruyoruz. Tamam. Hala geliyorlar. Tamam. Bir dakika. Tamam. Vuralım, vur, hadi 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 hadi. Bu arada burada yürümek yok galiba. Yürüyemiyoruz. Arkadaşlar, bu oyunları Poki'den buluyorum. Kurmaya da Google'a Poki yazın. İlk çıkanı bastırın, yani tıklayın ve ona bastırın, sonra orada oyunlar çıkacak. Hadi hadi hadi. Atladık. Şimdi yapalım. Tamam. Geçtik. Buraya geçiyoruz. Hadi vuralım vuralım. Bu level çok zor. Çok zor, çok zor. Bunu geçemeyiz artık. Hadi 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 hadi. Şunları vuralım. Heh, tamam.
Bir dakika. Hayır. Az canım, hayır hayır. Canım az, canım az. Olmaz. Sonunda, sonunda. Bunu da, bunu da, hadi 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 hadi. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Vur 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 vur. Hadi hadi. Arkadaşlar biraz zor bu arada. Bakalım G-Man'i göreceğiz mi? Hadi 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 hadi. Sonunda. Hadi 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 hadi. Hayır, öldük. Sonunda. Arkadaşlar sonunda yaptık. Araba. Aa, parkingde gibi bir tuvalet. Arkadaşlar bu Poppy'nin part 2'si gelmesini isterseniz like atın ve abone olun. Gibi tuvaletler bug mı yedi? Şu an yürüyemiyorum. Arkadaşlar ne oluyor? Hayır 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 hayır. Öldüm. Maalesef. Maalesef öldüm. Bir dakika dönelim biz buraya. Şimdi şu oyun oynayalım. Şu. Arkadaşlar biraz komik bu arada bu oyun. Murder Sharing. Sharing. Tamam tamam. Hadi bıçaklayalım. Hayır. Tamam tamam. Hadi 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 hadi. Hayır. Ha tamam tamam. Bir dakika. Biraz bekleyelim. Tamam. Hayır. Oh. Hadi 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 artık öldürelim bunu. Hayır. Hayır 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 hayır.
Hayır. Hadi artık. Oh, sonunda. Öldürdük. Şimdi biz kral olacağız. Evet. <laughs> Arkadaşlar şunu donlarına bakın. Aa, bu katil. Aa. Bir dakika. İşte yakaladım. Şimdi kral benim. Evet. Bunu da yakaladım. O arkadaşlar. Bir dakika. Kılıç düştü şurada. Gördüyseniz. Bunu da yakaladım. Hepsini tekte yakalıyoruz. Ne yapıyor bu? Hepsini tekte alıyor. Ha, yine mi bu? Yine mi bu? Yine bu mi bu? Bu ölmedi mi bu? Ha, yine. Hoppa. Hadi köyüne. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar iki kez. Ya yine mi bu? Tekrarlanıyor herhalde karakterler. Aha. Bir dakika. Hop. Hayır hayır. Hayır hayır arkadaşlar. Olamaz. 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 Ay. Ben pataklayacağım. Ay. Oh. Sonunda arkadaşlar, sonunda. Hadi hadi. Hadi artık. Son. Oh. Kim bu? Kim bu?
Ne yapacak bu bana? Hay, ne yapacak? Çok merak ediyorum. Ana! Oha! Oha! Arkadaşlar evleniyorlar. Yok artık. Çocukları da olmuş. He, tamam, şimdi biz çıkalım buradan. Başka ne oynasak? Subway Surf oynayalım. Hemen oynayalım. Aa, tamam. Arkadaşlar bu son oyunumuz. Sonra Part 2 bu son oyunumuz. Ve sonra videoyu bitiriyorum. Hadi başlayalım. Ben eskiden Subway Surf oynuyordum ama bıraktım. Şu altınları toplayalım. Tamam. Şöyle alalım altınları. Evet. Bunu atlayalım. Arkadaşlar bu oyun biraz zor. Hayır hayır hayır. Olamaz. Aa, bir anahtarım var. Devam edelim. Şöyle yapalım. Bir jetpack, tamam. Oh, bütün altınları topladım. Tamam.
Bir dakika. Tamam, şöyle yapalım. Hayır hayır hayır, tamam. Arkadaşlar, bu arada oyun hızlaşıyor, yani daha hızlı oluyor. Fark ettiyseniz. Hayır. Yine iki tane. A harfini almayı unuttum. Hayır, hayır. Oh. Arkadaşlar, sonunda. Hadi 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 hadi. Tamam. Gidiyor şöyle. A harfini aldık. Hayır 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 hayır, olmuyor olmuyor maalesef. Bir dakika. Tamam. Hayır hayır hayır, ben ne yapıyorum arkadaşlar? Hadi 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 hadi. Hayır. Arkadaşlar, maalesef sürem doldu. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.